Kardeşim neyini bekliyorsun ha? Zaten kimse yok.
Şu an
Geç geç. Üçümüz varız, bir tane de gariban var. Lan bu niye bu kadar parıldıyor lan?
<laughs> şov yapayım dediydim. Ben de cık diye oturdum.
Ne yaşandı burada?
Abi selektörü çok seviyorum ya. Nasıl? <laughs>
Lan sola gitsene Serkan, sıkışacağım.
Sola niye gideyim oğlum? Sen sola git.
Lan sağındayım çünkü. <laughs> Lan görmedin mi beni?
Senin ağzına sıçayım. Nasıl görüyorum anasını satayım?
Kardeşim niye ayna kullanmıyorsun ya?
Aynayı kullanıyorum da götüme kadar girince seni göremiyorum herhalde. Tır yani bu, arkası uzun.
Lan sol aynadan göremeyince düşünmen lazım ya.
Ya bir git vurunca şimdi takla attıracağım.
Lan siktir git.
<laughs>
Ağzına sıçtırma şimdi vallahi bir kırarım önüne.
Gereksiz sansür. Ki herhalde bilmiyorum. Ya oğlum bu oyuna kasis koyanın ben.
Lan lan. <laughs> Oğlum o nasıl bir duruş? <laughs> Yalnız çok güzel devrildim ya.
Allah'ım. Abi Eren yine klasik.
Bak bu kadar güzel bir devrilme olamaz yani. Böyle altıma yağ sermişler de kaymış gibi hissettim. Deniz kardeşim bana bir vurar mısın bir dorsiye bırakıp? <laughs>
Ananı avradını devriliyor. Devrilmedi.
Biz professional drive.
Ya oh ya ya. Mal. <laughs> Hayır. Tamam, birini de kurtardım. Bir daha niye çeviriyorsun direksiyonu?
Ben şunu bir şu süspansiyonu ben bir ortalayayım, bir şeyler yapayım. Bu beni oynatmıyor ya.
Biz gidiyoruz Eren.
Lan bana bir vurun, bir şeyler yapın. <laughs>
Hayır, birini de kurtardın. Bir daha niye dönüyor?
Ne bileyim devam ederim dedim. Lan oğlum bana bir vursaydınız lan, niye <laughs> hepiniz birden gidiyorsunuz?
Görüşürüz.
Eyvallah. Aga be. Yine kaldık tek başımıza.
Hayvan gibi sürüyorsun arabayı normal.